Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar. Umarım huzurlu, keyifli enerjilerden geçiyorsunuzdur. Şimdi sizlerle birlikte ne yapıyoruz? İlişkilerinizi masaya yatırıyoruz. Bakalım ilişkilerle ilgili hangi enerjilerden geçiyorsunuz? Pozitif ve negatif yönleriyle ne görüyorsam sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İster bir ilişkiniz olsun, isterse hiçbir ilişkiniz olmasın. Bakalım yani ilişkisi olmayanlar için yeni biri var mı gündemde ya da ilişkisi devam edenler için veya ayrı olanlar için gelişmeler ne yönde ilerleyecek gibi görünüyor. Bunları olabildiğince yorumlamaya çalışacağım. İnşallah memnun kalırsınız. İnşallah güzel bir okuma olur. Evet, şimdi hemen başlayalım öyleyse. Şimdi sevgili kovalar için enerjiler nasıl görünüyor bakalım bakalım. Ya var ya, şu kartın da çıkmadığı biri kalmadı ya. Demek ki şu aralar herkes bir şeyleri böyle inceleme altına alacak arkadaşlar. Yani sürekli bir inceleme durumu var burada. Çünkü sürekli bir büyüteç kartı gelip durdu. İnanın siz haricinde bütün burçları dinleyin isterseniz yeni yüklediğim burç yorumlarını. Hepsine bu kart gelmiştir yani. Hemen hemen hepsine. Gelmeyenlere de baykuş, tilki falan hep böyle bir şüpheci kartlar, sürekli böyle bir araştırmacı kartlar geldi. Her neyse şimdi size geri dönelim. Sizler için gündem nedir? Şimdi şöyle bir durum görüyorum. Sanki yalnız olanlar için hayatınıza biri giriyor. Biri bir adım atıyor. Bakın güçlü, kendine güvenen, biraz yavaş hareket eden, belki yaşça olgun biri olabilir bu kişi. Size adım atıyor. Biraz yavaş yavaş adım atıyor. Çünkü sizden emin olmak istiyor. Çünkü sizi araştırıyor arkadaşlar. Yani böyle takip ediyor bir süredir. Sizi araştırıyormuş gibi bir enerjisi var. Yani böyle güvendikçe adım atan bir kişi bu. Başta soğuk görünebilir ya da aranızda başta soğukluk oluşmuş olabilir. Bazıları için eski sevgilisi de olabilir bakın bu kişi. Yani hayatınıza girecek kişi bazıları için eski sevgiliniz olarak görünüyor. Tekrardan bu kişiye şans verme gibi durumunuz olabilir. Çünkü burada da zar kartı gelmiş. Yani kumar oynuyorsunuz. Acaba tekrardan şans versem mi, vermesem mi, ne yapsam, hani bunu düşünüyorsunuz. Ama gönlünüz şans vermekten yana olacakmış gibi görünüyor bu size adım atan kişi ile ilgili. Bazıları için de bazı kova burçları da hiç karşı tarafı beklemeden kendisi adım atacakmış gibi görünüyor. Yani diyor ki şansımı bir deneyeyim. Yani ben burada bir ikilemde kaldım. Acaba adım atsam mı, atmasam mı? Yani bu benim için riskli bir kumar biliyorum. Fakat ben şansımı neyden yana kullanıyorum? Bir bakın.
Adım atmaktan yana kullanıyorum. Evet, aklımdaki ikilemlere rağmen, kararsızlıklara rağmen, her türlü riske rağmen ben bu adımı atacağım diyor. Adımı atıyorsunuz, her şey çok güzel. Fakat adım attıktan sonra bu kişiyi nedense çok inceleme altına alıyorsunuz sanki sevgili kovalar. Yani bir araştırma, böyle bir şeyleri gözünüzde büyütme, yani her şeyini böyle mercek altına alıyorsunuz. Sanki bu kişinin kullandığı sosyal medya platformlarından tutun, size yazdığı her şeyi böyle abartarak inceliyorsunuz sanki. Yani size bir cümle yazıyor mesela, onu böyle hani bir saat sonra girip tekrardan okuyorsunuz sanki böyle hani size yazdığı her şeyi falan. Böyle bir enerjiniz var. Bir şeyleri sakın gözünüzde çok fazla büyütmeyin, abartmayın. Abartı hiçbir zaman iyi değildir sevgili kovalar. Dolayısıyla evet, araştırın. Gerektiği kadar görmeniz gerektiği kadar bir şeyleri görün tabii ki de. Ama bir şeylerin de böyle cılkını çıkarmayın. Çünkü fazla abartılı şeyler hepimize zarar veriyor. Gerek zihinsel olsun, gerek ilişkilerimiz bakımından olsun, duygusal olsun, yani yıpratıyor bizi. Dolayısıyla burada ölçülü davranmak sizin için önemli olacaktır. Bunun haricinde dediğim gibi eğer adım atan taraf siz değil de karşı tarafsa düşüncesi şu. Ya diyor ki benim için diyor riskli bir durum. Çünkü karşı tarafın hayatında biri var mı yok mu bilmiyorum. Beni seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum. Hani ben ona gittiğimde beni kabul eder mi etmez mi onu da bilmiyorum. Dolayısıyla bir risk alıyor sanki sizin için ve size bir adım atıyor. Adım attıktan sonra siz karşılıklı olarak sanki birbirinizi gizli gizli böyle araştırmaya başlıyorsunuz gibi görünüyor. Bakalım bunun sonucunda neler görünüyor tabii. Siz eğleniyorsunuz bu kişiyle. Yani güzel, eğlenceli bir ilişki olabilir aranızda. Böyle samimi, birbirinize dokunmaktan, birbirinizle yan yana olmaktan hoşlanacağınız bir ilişkiye doğru gidecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Burada tabii ki de bir şeylerin ciddileşmesi zaman almayacakmış gibi. Yani direkt zaten anlayacaksınız bu kişiyle yolunuzun olup olmadığını. Başta böyle eğlenceli flört tadında ilerleyen ilişki daha sonra gerçek anlamda bir sevgililiğe dönecekmiş gibi ya da daha ciddi bir boyut kazanacakmış gibi görünüyor açıkçası. Çünkü bakın önce eğlence, daha sonra nişanlanmak, daha sonra da evlilik kartı geldi. Bakın. Gerçekten hani böyle bir gündemi olmaya yakın kişilerseniz gerçekten hani evliliğe doğru da adım atabilirsiniz. Fakat çok araştıracaksınız işte. Acaba ben bu kişiyle hani bu yolun içine girersem mutlu olur muyum? Ya da nasıl bir enerji olur aramızda? Yani biz gerçekten evlilik kaldırabilir miyiz diye de düşüneceksiniz. Bazılarınız da evli olduğu kişiyi araştırıyor olabilir. Nişanlı olduğu kişiyi araştırıyor olabilir. Bakın burada çünkü genele bir yorum yaptığım için evli olanlar da dinleyecektir. Evli olanlar da partneriniz, eşiniz yani sizi araştırıyor olabilir ya da siz bu kişiyi araştırıyor olabilirsiniz zaman zaman. Acaba benden gizli bir şeyler yapıyor mu, yapmıyor mu? Hani böyle kaçamakları var mı, yok mu? Hani neler yapıyor diye böyle araştırma içine girebilirsiniz.
Eğer aranızda bir bozukluk varsa, bakın partnerinizle bir süredir iletişimde sorunlar yaşıyorsanız, aynı evin içinde olmanıza rağmen birbirinize soğuk davranıyorsanız, bu kişi sanki size karşı böyle artık daha iyi olmaya çalışacakmış gibi görünüyor. En azından sizin hak ettiğiniz gibi size davranmaya çalışacakmış gibi görünüyor. Eğer evli olup ayrı olanlar varsa eşiniz de yine sizin için risk alıp size adım atacakmış gibi görünüyor. Eğer eşiniz adım atmazsa bile siz kendiniz sanki bir risk alıp adım atacakmışsınız ve ondan gelecek cevabı bekleyecekmişsiniz gibi görüyorum sevgili kovalar. Yalnız olanlar için de şöyle bir durum. Bir süredir benim hayatımda biri yok diyorsanız eğer arkadaşlar, sizler için de şöyle biri var, uzun zamandır böyle size karşı sevgisini çok belli etmemiş olabilir. Belki aranızda sadece bir arkadaşlık, belki iş arkadaşlığı, belki ne bileyim hani aynı kursa gidiyorsunuzdur, eğitim aldığınız ortak yerler vardır. Kendini böyle çok ele vermemiş olabilir, soğuk duruşu olan biri olabilir. Fakat aslında güvenilir. O soğuk duruşunun altında size karşı bir sevgi beslemiş, sizden etkilenmiş olabilir. Böyle bir kişi size yavaş yavaş da olsa artık adım atmaya başlıyormuş gibi görünebilir. Siz de bu kişiye şans verip vermemek konusunda ikilemde kalabilirsiniz. Tabii bu kişiyi yakından incelemek isteyeceksiniz. Belki de yakından tanımak isteyeceksiniz. Böyle bir enerji içine de girebilirsiniz sizler de. Bakın burada diyor ki yardım alabilirsiniz diyor. Yani burada diyor ki kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Ama bu sadece kişisel koruyucu meleğinden yardım almayı değil. Arkadaşlarınızdan, çevrenizden, ne bileyim güvendiğiniz insanlardan da yardım alabilirsiniz. Hani eğer ki merak ediyorsanız bu kişiyi ve incelemek durumunda kalıyorsanız daha iyi tanımak için onun arkadaşlarını araştırabilirsiniz. İşte kendi arkadaşlarınızın verdiği tavsiyeyle ya da güvendiğiniz birkaç kişinin tavsiyesiyle nasıl bu kişiye davranacağınız konusunda, nasıl hareket etmeniz gerektiği konusunda bazı fikirler alabilirsiniz olarak da görünüyor sevgili kovalar. Ve tabii onu davranışlarınızla da bakın baştan çıkarıyormuşsunuz. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir. Yani evet ama gerekmedikçe tabii ki de geri çekilmeyin arkadaşlar. Tam tersine mutlu olmak istiyorsanız her zaman size bir adım atana siz de bir adım atmaktan geri çekilmeyin.
Size cömert olana cömert olmaya çalışın. Tabii ki de her şeyin fazlası zarardır. Bakın fazla ilgi, fazla yoğun şeyler de insanları birbirinden iter. Mesela bal çok tatlıdır ama fazla yerseniz ne yapar? Sizi tutar, zehirler. Dolayısıyla her şeyin ölçüsünü bildiğiniz sürece o denge var ya, o denge, tahterevalli. O tahterevallide dengeli bir şekilde karşılıklı oturursanız ve bunu bozmazsanız ne sadece biriniz aşağıda kalacak ne biriniz sadece yukarıda kalacak. İkiniz de eşit olacaksınız. Yeter ki ölçüyü hiçbir zaman kaçırmayın. Dolayısıyla burada sizin için aslında güzel enerjilerin devreye gireceğini görüyorum. Güvenmek, inanmak çok önemli olacak. Kendinize de değer vermeyi unutmayın. Çünkü insanlar bir ilişkiye başladığı zaman kendini genelde kaybeder. Kendimizi ikinci plana atarız. Önce can, sonra canan. Güvenmek önemli olacaktır. İnançlı olmanızı tavsiye ediyor kartların enerjisi. Siz zaten böyle çok fazla kısmetiniz var yani sizin sevgili kovalar. Belki haberiniz var, belki haberiniz yok ama inanın aslında gizli gizli takip edilen, gizli gizli araştırılan, böyle ne bileyim profili incelenen birisiniz yani. Hani başkalarının da böyle güzel bulduğu, iyi bulduğu, hakkında iyi konuşulduğu bir enerjiniz var. Dolayısıyla eğer bir kadınsanız çok hanımefendi, bir erkekseniz çok beyefendi olarak görünüyorsunuz sanki ve sizin balıklar, bakın balıklar kısmet, sizin aslında büyüklü küçüklü bir sürü irili ufaklı kısmetleriniz olduğunu görüyorum. Gerek maddi anlamda gerek manevi anlamda, duygusal anlamda kısmetleriniz var. Birinden birini seçmekte zorlanabilirsiniz. Ama en çok etkilendiğiniz kimse, onun için adım atıyorsunuz ve bu kişiyle böyle gerçek bir aşkı yaşama olasılığınız devrede görünüyor. Zaten burada da gerçek aşk diyor. Bakın sizler için enerjiler gerçek aşkı demek ki devreye sokuyor. Diyor ki bugün 18.000 tane ya Vedud oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek. Bakın geliyor. Merak etmeyin, geliyor. Burada gelen biri var. Burada nişanlanan, evlenen, yani böyle güzel, hep yan yana görünüyorsunuz. Görüyor musunuz? Hani illaki evleneceksiniz, nişanlanacaksınız demiyorum ama burada böyle yan yana olma enerjisinin yoğun olacağı günlerde sizleri bekliyor gibi görünüyor sevgili kovalar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz, uyumlandıysanız kanala abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz. Dediğim gibi küslük varsa bir barışma var. Ayrılık varsa bir barışma var arkadaşlar. Soğukluk varsa ilişkilerinizde bir düzelme, bir şifalanma enerjisinden geçeceğinizi, yalnız olanların da gerçek aşkıyla tanışabileceği bir enerjiden geçtiğini söyleyebilirim. Evet, tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.